Buradayız.
Ben de geleyim mi?
Siz bayrağınızın yanına geçin isterseniz. Siz buyurunuz.
Başlayalım mı?
Tabii buyurun.
Evet. Teşekkür ederiz. Bugün başkanımız ziyaret etti. Fikir alışverişi yaptık. Özellikle İstanbul daha yeşil, daha teknolojinin kullanıldığı fikir alışverişi güzel bir fikir alışverişi oldu. Çok teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Sağ olun. Evet, ben de değerli başkana ve heyetine çok teşekkür ediyorum. İstanbul yerel seçimleri öncesinde özellikle İstanbul'un her noktasına ulaşmak ve buluşma gayreti içerisindeyiz. Dün Beykoz'daydım, bugün Bağcılar'da olacağım. Dolayısıyla kentin her noktasına erişirken elbette ki şehrimizin aynı zamanda dinamik yapısının güçlü organizasyonları, güçlü kuruluşları var. İş dünyası da bu anlamda çok güçlü sivil toplum kuruluşlarına sahip. TÜSİAD da onlardan birisi. Bugün de TÜSİAD'ı ve Sayın Başkanı yönetimiyle birlikte ziyaret ettim. Kendilerine bu yerel seçimdeki süreçte bizlerin nasıl bir hazırlık içinde olduğumuzu ve 5 yılın minik bir özetiyle sonraki yıllara dair düşüncelerimizi aktardık. Kendilerinden bize aktarılan öneri, eleştiri ve birçok duygularını not aldık. Güzel bir bilgi alışverişi oldu. Biz zaten İstanbul'umuzun bu 5 yıllık görev dönemimizde her kuruluşuyla, her kurumuyla mümkün olduğu kadar maksimum etkili diyalog içerisinde olma gayretindeydik ve bunu başardık. Özellikle iş dünyasıyla ilgili, özellikle İstanbul Planlama Ajansı üzerinden kurduğumuz platformlarla çok verimli çalışmalar yapmış idik kurum olarak. Bunun bugün faydasını görüyoruz. İstanbul'un hangi kuruluşuyla otursak mutlak sağlıklı bir arşive ve hafızaya sahibiz 5 yıla dair. Bundan sonra bu etkileşimi, bu işbirliği zeminini Demokratik bir kent var etme konusunda kentin her aşamasıyla, her kademesiyle, her katmanıyla bir uzlaşma içerisinde kentin yönetimi olan belediyenin aynı zamanda bu kentliye ait olduğu hissini en güçlü şekilde verecek çalışmaları da yapıyor olacağız. Kadim kuruluş TÜSİAD'ı bu anlamda en etkili yerde elbette her zaman görmek istiyoruz. Sayın Başkan heyeti bu konuda çok işbirliğine açık zemini oluşturmuş idi. Bundan sonra da inşallah görevimize dönük bir 5 yılı daha elde ettiğimizde daha yukarı seviyelere taşıyacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Kendilerine teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılar dileriz.
Evet, buyurun.
Buyurun.
Buradan hocam.